Merhaba arkadaşlar, ben Samet Up. P U B G'nin e, ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni güncelleme falan gelmiş oyuna. Bir deneyeyim dedim, belki sarar falan dedim arkadaşlar. O yüzden e, bir deneme zamanı geldi. Yani bir P U B G videosu zamanında geldi demek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen yeni gelen güncellemedeki yere atlayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunu ben aşağı yukarı lan takip etmiyordum ki ben ya. Takip ediyormuşum meğer. İşte arkadaşlar aşağı yukarı bir yıldır falan oynamıyorum. O yüzden e, alışkanlığım gitmiş olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Silah milah yok burada. Aga köprü çok uzun lan, yürü. Köprü çok uzun. Ayvayı yedik, köprü çok uzun. Arkadaşlar bu arada oyunun sesi geliyor mu bilmiyorum şu anda hiç. İnşallah geliyordur. Şimdi ben nereden çıkacağım? Buradan çıkar mıyım? Çıkarım lan belki. Hadi lan. Hadi vallahi lan lan lan. Lan baga girme. Gözünü seveyim. Bak. Yok acı girilmiyor. Buradan hiç uğraşmaya gerek yok. Bana bir silah lazım. Silah yok mu? Yelek var, tamam. Silah lazım bana. Silah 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 silah. Tekli de olsa olur. Tam U M P ver ver ver. Güzel. Çanta. beş yo beş dört seviye çantaymış. beş zannettim. Bu üç seviye yelek mis gibi. A K on numara. Kaskımız var. Var mı gelen giden adam? Arkadan sıkan var. Arkadaşlar bir dakika, benim şu şey ayarlamam lazım, bir saniye. İnşallah kimse gelmez. Özelleştirden şöyle şunu şuraya koy dayıcım. Şu şurada olacak. Şu şöyle tamamdır. Bir de ses arkadaşlar. Efektleri şöyle yarıya getireyim. Size de ses gelsin. Ses, bir saniye ses denemesi yapacağım. Şöyle. Hiç bilmiyorum arkadaşlar geliyor mu? İnşallah geliyordur. Gelmiyorsa da kusura bakmayın. Ah be, ne güzel kill çalacaktım. Nerede lan bu adamlar? Buraya kimse gelmedi mi oğlum?
O kadar adam nereye gitti anlamadım. Biz de aşağıya gidelim ya. Burada takılmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Lan lan lan. Oğlum bir an dedim iki saat bekleyeceğiz şimdi ya. Allah'tan paraşüt kapatma şeyi varmış. Oğlum Livi'ye bak lan, ne kadar güzel görünüyor yukarıdan. Şöyle Midstein'e gideceğim arkadaşlar. Şuraya gidersek on numara olacak. Neden kasma yapıyor anlamıyorum arkadaşlar şu anda. Takılmalar falan. Sıkıntı yani. Lan iptal düşme varmış. iki saattir bekliyoruz ya. Acemilik var arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tamam, birisini baydım. iki. Lan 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 iptal. Lan ya iptal iptal, ağzına sıçayım ya. Oğlum. Beceri iptal et. Amına avradını şimdi var ya. Mermi değiştireceğime. Gidiyorum, ne yapıyorum ya. Tamamdır, biri oha, diğeri de öldü mü acaba? Lan nasıl? Saçmalık ya. Neyse vurun bari. Hadi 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 bitirin bitirin. Adama ne çok sıktım ya. Lan nasıl? Oğlum bana bir tane canlanma şeyi vermedin mi sen buradan ya? Hacı bunlar da kurtarırsa ya. Belli değil ki anasını satayım. Hepsi de yukarıda. Tamamdır falan diyen de olmadı dedi galiba. Hatırlamıyorum ama. Biriniz gitse de kurtarsa ne güzel olacak. Harbi bunlar gitmez ha. Hiçbirisi de gitmez. F Z Aliş tamam dedi ama. İnşallah giderler. Oğlum çok uzağınızda değil be ya. Cık. Hadi be. Hadi be reis, sen bari kurtar ya. Tamamdır dedim, bari kurtar ya. on saat beklemeyelim ya.
Dayı bunlar kurtarmayacak gibi ama. Şöyle bari robota dönüşelim de canımız sıkılmasın ya. Aşağı atlayacağım arkadaşlar. Gidecek yer bulabilirsem aşağı atlayacağım. Çıkış neredeydi lan buradan? Çıkışı bulabilirsem atlayacağım. Şöyle yürüyelim bakalım. Hoppidi hoppidi yürürüm. Aha çıkışı buldum. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme benim hoşuma gitti. Güzel yapmışlar yani. Yeni mi bu arada bilmiyorum ben. P U B G'yi bile yani daha yeni indirdim. Bayağıdır oynamadığım sürece. Oynamadığım sürede daha yeni indirdim. Yani o yüzden bilmiyorum. Lan düşüyorum. Lan. Oğlum te şurayı uçsanız kurtaracağınız lan. Yazayım bari ya. Aga az kişi kaldı. Kurtarın be. Tamamdır. Tamamdır, kurtaracaklar herhalde. Haydi bakalım inşallah. Birisi zahmet edip de giderse. Şu yukarıdaki dört numara bir uçsa var ya, oraya beş dakikalık yeri var ya. Bakalım oraya mı gidiyor merak ettim. İnşallah oraya gidiyordur. Lan sola doğru git ya. Ulan herkes bilerek mi uzağa gidiyor anlamadım ki ya. Ha ha aynen aynen sağ olasın dört numara bak. Allah senden razı olsun ha. Diğerlerinin ikisinin gideceği yoktu. İnşallah kurtarır şimdi. Yani bir zahmet kurtarsın, buraya kadar uçmuş. Helal olsun reis. Gerçi kız herhalde, reis demeyelim şimdi de. Oh be sonunda ya. Harbiden sonunda.
Şöyle şuraya yapış. Şu evlere mevlere bakalım. Belki bir şey bir şey çıkar. Scarlet var şu anda elimizde. Şöyle gidelim şuraya bakalım, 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 bakalım. Bu ne A C S mi ne lan bu silahı? İlk defa mı görüyorum ben? A C E otuz iki. Çok hatırlamıyorum ama bilmiyorum yine de arkadaşlar. Yeleğimiz var, tamam. Ee, buradan başka bir şey. Ha tamam. Mermi falan da aldık. Şuraya da bir bakalım arkadaşlar. Harita var yukarıda, onu gördüm bu arada. İyi, şöyle yukarıya gidelim. Şu haritayı A M dört tamam, güzel. Scar'ın şunu yerine ver ya bu silah. Ya da şu, dur şöyle bir deneyelim. Merak ettim şimdi. A M dördü versen bize. Bu silahımız, bu silah iş görmez yani, bize yaramaz. Burada bir şey yok. Şöyle şurayı bir görüntüleyelim bakalım. Nerelerde sandık verecek bize. Şu anda hiç gidesim yok aslında da. Çünkü e, lootumuz var ya, o kadar çok şeye gerek yok da. A drop. Ben yetişir miyim? Belki de yetişirim ya, belli olmaz. Yetişirsem çok güzel olur var ya. Drop benim şu anda çok işime yarar da ben yetişemeyeceğim aynen. Neyse olmasa da olur, yapacak bir şey yok. Biz alana gidelim bakalım. Alanda kalalım. Alanın içindeyiz şu anda, güzel. Tamam, bana bir şey kalmaz zaten drop'tan. Üçü de oraya gidiyor. on dört kişi kalmış bu arada arkadaşlar. on üç kişi kaldı şu anda. on iki, on bir. on bir galiba. Hayır. dokuz kişi şu anda. Oy çok güzel. Lan lan iptal. Ya bak mermiyle şey karıştırıyorum şunu boyuna ya. Şunu bitirmem lazım. Tamam. Çok güzel. on numara oldu acı. Acı bacı. sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Güzel. Lan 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 ağzına sıçayım. Hayır bitirme. Gözünü seveyim bitirme ya. Bak bu maçı alayım ya. Bir tane video çekelim dedik. Lütfen lütfen. dört numara dört numara dört numara alo.
Dört numara bitir şunu gel gözünü seveyim ya. Hadi be hadi be. İlk videodan yapma gözünü seveyim ya. Köpek sus sıçarım ağzına ha. Her video çektiğimde avlama başlıyor ya. Hayır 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 ölme gözünü seveyim ölme ya. Geliyor ağzına sıçtı mı? Helal helal helal. Help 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 yardım. Kurtarın beni. İnşallah kimse yoktur arkadaşlar şurada bir yerde. Beni şimdi sıkıp da bitirmez. Lan gerizekalı. Tövbe bak. Hiç insanlara bir şey söyle. Helal olsun. Lan. Beni tut beni tut beni tut beni tut öleceğim. Helal olsun sağ olasın. İki numara adamsın. Hemen şunu bas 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 bas. Ananı satayım solda. Şu karşı. Ananı avradını ne oldu lan? Gerizekalı bir dur da canımı basayım ya. Cık. Of. Neyse adama şimdi laf söylemeyelim. Bizi kurtardı o kadar. Bir bende büyük dürbün yok mu ya? Arkadaşlar şu anda serçe parmaklarım öyle bir uyuştu ki anlatamam yani. Bir numaraya gidelim ya, adamı ölmesin boş boşuna. Adam madam yoksa kurtaracağım seni reis. Sıkıntı yok, alandan kurtaracağım. Kurtaracağız inşallah. Alan durması lazım şu anda. Tamam durdu. Dur, durmadı daha da. Kitim var mı lan? Bir tanesi de ay. Lan bırak bir tane bırak. Tamam adamda varmış ya. iki saat eğlendim boş boşuna. iki kilim var anasını satayım. iki iki. Arkadaşlar siz, siz yemin ediyorum bak geçen ilk maça girdim oyunu indirdiğim gibi tam yirmi iki kill aldım Erangel'da. Yemin ediyorum bak yirmi iki kill aldıydım. yirmi iki, yirmi iki de aynen tam yirmi iki idi. Evet arkadaşlar güzel bir maç çıkardık. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Daha fazla P U B G videoları için, e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.